Evinizde sağlığa daha çok yer açın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Beko Mikro buzdolapları üç bin yedi yüz kırk liradan başlayan fiyatlarla.
Bugün dört kişilik tavuk sotenin yapımını anlatacağız.
Üstelik Yapı Kredi dokuz taksit fırsatıyla.
Öncelikle e, yaklaşık altı yüz yedi yüz gram tavuk göğsü alıyoruz ve kuşbaşı şeklinde doğruyoruz bu şekilde.
Beko ile evinizde sağlık. Gecenin uyku başlar.
Domatesimizi başka bir kaba doğruyoruz.
Sorunların katmanları artar.
Soğanımızı ve kapya biberimizi doğruyoruz.
Doğru mücadelelerini vücuduna
Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz.
Öldürücüsü vay canına tahminen dünyanın biri.
Çok derin olmayan bir kaba yağımızı koyuyoruz ve altını açıp tavuklarımızı atacağız.
Sen onu yakalayıp
Araba kullanacağız.
Evet, tavuklarımızı attık. Bir miktar tuz ilave edeceğiz.
Aksuarlar ya da canlı şovlarda kullandım. Benzinli testereler sıcak bastığınızda temizleyici gücü getirir. O yüzden şovlar için iyi. Bu elektrikli alarmlar aslında oldukça pahalı. Bu Stihl iki yüz yirmi ve bu testere büyük buz bloklarını oyarken kullanmak için çok iyi. Buradaki şey çok çok ilginç.
Gelebilir
Öyle. Bu öyle yerde yapıldı.
Tavukları yavaş yavaş kavuracağız.
Bu testereler
Tavuklar bir miktar rengi değişmeye başladığında önce soğanımızı atacağız, daha sonra biberimizi atacağız.
ama motor
Evet, tavuklarımızın rengi bir miktar değişti. Soğanımızı atıyoruz. Tekrar kavuşturup biraz daha devam edeceğiz. Daha sonra biberimizi atacağız.
Şimdi
Tencerenin kapağını kapatıp bir miktar e, kendi buharının basıncıyla beraber pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra kapağı kaldırıp e, daha önce doğramış olduğumuz kapya biberlerimizi tencerenin içerisine atıp e, kıvama geldikten sonra en son domateslerimizi atacağız.
Daha iyi bitirir. Dakika.
Evet, soğanlarımızın rengi de bir miktar değiştirdi. Şimdi kapya biberimizi atıp biraz karıştırıp tekrar tencerenin kapağını kapatacağız.
Arthur kuzeydeki altın yataklarından bir süre için ayrılacak ve Güney Amerika'daki altın fıstıran Guyana topraklarına gidecekti. Ülkenin yüzde sekseni tropik yağmur ormanlarıyla kaplı. Hava sıcaklığı kırk derecenin üstüne çıkabildiği gibi rutubet de yüzde yüzleri bulabiliyor. Sürekli tropik fırtına ve su baskını tehlikesi bulunuyor. Orman dünyanın en vahşi ve öldürücü hayvanlarına ev sahipliği yapıyor.
Kapağımızı kapatıyoruz.
Sivrisinek,
Bir miktar bekleyeceğiz.
ve sıtma gibi hastalıklar öldürücü olabiliyor. Ederken demo çekmiştim. Uğramanız gerekir. İşte burası en sevdiğim yer.
Tencerenin kapağını açtım. Buharın bir miktar çıkmasını bekliyorum. Suyunu çektikten sonra tavuklarımı bir miktar kızartacağım.
Yerde Vancouver İngiliz Kolombiya'da mağazadayız.
Rengi pembeleşmesini istiyorum. Sevdiğim ayar o şekilde.
Restoran olarak yapılmış yer otantik fizikten öteye giden bir şehirde.
İsteyen e, kendi buharında tencere kapağını kapatarak
Bu şehirde bunları öyle iyi yapan insanlar var ki Table Diner koymuşlar.
haşlanmasını da bekleyebilir.
Bu herif işi
Bu şekilde şu an kapya biberlerimiz kıvamına geldi. Tavuklarımızın pişmesini bekliyorum.
Gelecek sosları bulabilirsiniz. Bu seyyar sosu kendisine
Daha sonra domatesimizi atacağız.
Sos bir restoran. Eski güzel günlere uzanan bir tarihi var.
İstediğiniz en lezzetli et.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişti. Bütün malzemelerimiz pişti. Domates atılma kıvamına geldi. Lakin ben bir miktar daha pembeleşmesini istediğim için bir miktar daha kavurmayı bekleyeceğim. Domates atıldığımızda en son karabiberimizi atıp afiyetle yiyeceğiz. Biraz daha pembeleşsin diye bir miktar daha bekleyeceğim. Birkaç dakika daha bekleyeceğim. Daha sonra domatesimi atacağım. Bu sırada karıştırmaya devam edeceğim. Evet, tavuklarımız istediğim renge geldi. Zaten e, yaklaşık beş dakika önce pişmişti. Piştikten beş dakika daha sonra rengini değiştirmek için kavurmaya devam ettim.
Çünkü parlak, kıtır kıtır
Şimdi domateslerimi atacağım.
gerçekten bu tam bir ziyafet.
Kimse eski geldi.
Aman tanrım. Kesin tadını çok güzel belli ediyor.
Burası o kadar güzel ki şehirdeki başka hiçbir burgerci bulamazsın.
Burada ilk defa domates salatasını olmasa soğan yerine. Olmuyorsunuz, öyle değil mi?
Evet öyle.
Fakat bu kolonya önemli değil.
Bu sandviçin çok büyük hayranıyım. Lezzeti, kıtırlığı, tadı.
Evet, domatesimizi atıyorum.
Çok iyi tanımladı değil mi? Son derece belirleyici.
Evet öyle.
Bu çok iyi tanımlar.
Burası harika bir yer. Burada her yerde bulamayacağınız yemekler var.
Peki adınızı anlamadım.
Domatesi attıktan sonra bir miktar altını kısacağım.
Tam on bir
Sonra domateslerimin pişmesini bekleyeceğim.
Gerçekten lezzet dolu.
Bunun için bizden ayrılmayın. Birazdan görüşeceğiz.
Domateslerimiz de pişti. Suyunu çekmesini bekleyeceğiz bir miktar. Tekrar tencerenin kapağını kapatacağım.
Bebekten şey C vitamini koyarak B vitamini ve sonra
Bir miktar bir süre geçtikten sonra tekrar açıp artık ocağın altını kapatacağım.
Ve fritöze gidiyor.
Evet, yemeğimiz pişti.
Ve sosumuz sosa kıvam veriyor ve ekliyor.
Ocağımızın altını kapatıyorum.
Biraz susam tohumu.
Karabiberimi atıyorum arkadaşlar. Ben e, menemene ve bu tarz yemeklere karabiberi çok yakıştırdığım için karabiberimi biraz bol atacağım.
Muhteşem bir Bu çok tehlikeli dostum. Yaklaşık uzunluğu azıcık sosla harika bir sote
E, malzemelerimizi tekrar söyleyeyim. yedi yüz gram tavuk, dört tane orta boy domates, iki adet orta boy soğan, bir adet büyük bir kapya biber.
birazcık da acı. Harika oldu.
Herkese afiyet olsun.
Sos gerçekten.